ئەی ڕەقیب هەر ماوە قەومی کورد زمان، نایشکێنێ دانەری تۆپی زەمان، نایشکێنێ دانەری تۆپی زەمان. کەس نەڵێ کورد مردووە، کەس نەڵێ کورد مردووە، کورد زیندووە، زیندووە قەت نانەوێ ئاڵاکەمان، زیندووە قەت نانەوێ ئاڵاکەمان. ئێمە ڕۆڵەی ڕەنگی سوور و شۆڕشین، سەیری کە خوێناویە ڕابردوومان، سەیری کە خوێناویە ڕابردوومان. لاوی کورد هەستایە سەر پێ وەک دلێر، تا بە خوێن نەخشی بکا تاجی ژیان، تا بە خوێن نەخشی بکا تاجی ژیان. لاوی کورد هەر حازر و ئامادەیە، گیان فیدایە گیان فیدا هەر گیان فیدا، گیان فیدایە گیان فیدا هەر گیان فیدا. کەس نەڵێ کورد مردووە، کەس نەڵێ کورد مردووە، کورد زیندووە، زیندووە قەت نانەوێ ئاڵاکەمان، زیندووە قەت نانەوێ ئاڵاکەمان.
هێز پێشمەرگە، ڕێز بۆ شەهید. جیف.
Her halkın tarihinde tarihe böyle mıh gibi düşen, silinmeyen, unutulmayan acılı ve tabii ki muhakkak sevinçli günleri de vardır. Ancak işgalciler, Kürdistan'ı işgal eden dörtlü zincir halkası maalesef biz Kürtlere son 100 yıldır dışında bir şey tattırmıyor. Neredeyse her günümüzün acılı geçmesi için canla başla çalışıyor. İşte bugün yine Kürtler için, Kürdistan için tarih sayfalarının, kanlı tarih sayfalarının içine yazılacak acılı günlerden bir tanesi.
İran terör devleti geçtiğimiz cumartesi günü Rojhilat Kürdistan Demokratik Partisi Merkez Komite üyesi Büyük Komutan, Kürdistan'ın, Kürt halkının yiğit evladı Musa Babaxani'yi kalleşçe bir planla kaçırıp ardından da şehit etmiştir. İşte Kürdistan'ın kahraman komutanı bugün askeri bir törenle arkadaşları tarafından, silah arkadaşları tarafından naaşına sarılan Kürdistan bayrağı ve Kürdistan Ulusal Marşı eşliğinde son yolculuğuna uğurlanıyor. Baba Yiğit, kahraman generalimiz, Kürdistan'ın değerli evladı, seçkin generallerimizden kahraman Kürt evladı Musa Babaxani geçtiğimiz cumartesi günü Kürdistan'ın başkenti Erbil'de İran İslam Terör Devleti tarafından pusuya düşürülerek katledildi. İşte silah arkadaşları şu anda büyük komutana son görevlerini yerine getirmek üzere sonsuz bir yolculuğa uğurluyor. Biliyorsunuz, bu katliamın geliştiği sıralarda Kürdistan, Güney Kürdistan Yönetimi Başkanı Sayın Neçirvan Berzani bazı temaslarda bulunmak üzere Tahran'daydı. Hatta Kürdistan bayrağı eşliğinde karşılandığı için Kürtler tarafından bu ziyaret biraz sevinçle de karşılanmıştı. Ancak daha Sayın Neçirvan Berzani Tahran temaslarını sürdürürken İran terör devleti tarafından böyle bir korkunç cinayetin böyle kalleşçe hayata geçirilmesi tabii ki Kürt kamuoyunu üzüntüye boğmuştur, yasa boğmuştur. Güney Kürdistan yetkilileri, özellikle istihbaratı, bu suikastin failleri her ne kadar belli olsa da yakından araştırıldığını, bu işte parmağı olanların araştırıldığını, sanırım suikastla ilgili, bu kalleş suikastla ilgili birkaç kişinin de gözaltına alındığı haberleri basına yansıyor. Ancak her halükarda İran İslam Devleti, İran terör İslam Devleti hani hem Kürtlere hem tüm dünyaya nasıl yanar döner, güvenilmez, terörist, kalleş bir devlet olduğunu da bu suikastla göstermiştir. Yani bir taraftan Kürdistan başkanını davet edeceksin. Kürdistan bayrağı altında karşılayacaksın, kırmızı halıda karşılayacaksın. Ardından böyle kalleşçe, böyle namertçe bir planla bir Kürt generalini katledeceksin. Tabii ki bu İslam devletinin, bu İran İslam Cumhuriyeti'nin, İran terörist İslam Cumhuriyeti'nin Kürtlere karşı geliştirmiş olduğu ilk kalleş katliam suikast değildir. Bu suikastı biliyorsunuz yine Kürt liderlerinden Doktor Kasımlo'ya karşı da geliştirmişti Avrupa'da. Yani bu terör devleti, bu kalleş devlet hem dünyaya hem Kürt halkına güvenilmez bir devlet olduğunu kesinlikle hani kanıtlamış oluyor. Ulu önderlerimizden Gazi Muhammed'in de İran'la ilgili tarihe mıh gibi düşmüş bir tanımı var. Acemler size bal sunsa bilin ki içinde zehir vardır diye. Biz Güney Kürdistan Başkanı Sayın Neçirvan Berzani'nin İran temaslarında bulunduğunda, kırmızı halıda karşılandığında, Kürdistan bayrağıyla karşılandığında o resimle birlikte Ulu Önderimizin bu sözünü de paylaşmış, İran'a güvenilmemesi gerektiğini ifade etmiştik. Maalesef, maalesef İran İslam Devleti, terörist İran İslam Devleti, Ulu Önderimiz Gazi Muhammed'in bir kez daha doğrulamış, bu sözünü haklı çıkartmıştır. Bu ve benzeri suikastlerin Güney Kürdistan'ın da işgalci devletler tarafından devam edileceği işaretleri de oldukça fazla. İşgalciler tamamen hani belki Güney'in inisiyatifi dışında, yani sonuç itibariyle Güney'in de sınırlı bir gücü var. İran İslam Cumhuriyeti, İran Terör İslam Cumhuriyeti, Türk Haydut Devleti'ne karşı koyabilecek ne askeri, ne ekonomik, ne siyasal gücü yok. Bunu biliyoruz. İşte bu nedenle son aylarda, son günlerde bu işgalci devletlerin, özellikle İran ve Türk Haydut Devleti'nin, İran Terör İslam Cumhuriyeti ve Türk Haydut Devleti'nin Güney Kürdistan'da istihbarat çalışmalarında müthiş bir çalışma yürüttüğünü, çok kapsamlı çalışmalar yürüttüğünü görebiliyoruz. Dolayısıyla bizim burada hem Kuzey Kürdistan'dan hem de Rojhilat Kürdistan'ından, hatta Rojava Kürdistan'ından bir biçimde işgalci devletlerin hedefi olmuş, buralarda yaşama olanakları ortadan kaldırılmış olan Kürt siyasetçilerin, aydınların, şahsiyetlerin, güneye sığınanlara sesleniyoruz. Kendilerine dikkat etmeleri, dolayısıyla bu işgalci devletler uluslararası hukuku çiğneyerek gördüğünüz gibi sınırlarının dışında da Kürt şahsiyetlere, Kürt siyasi şahsiyetlere, Kürt entelektüellere, aydınlara karşı kalleşçe suikastlere giriştiğini görebiliyoruz. Tabii biz bunu hani Kürtler işte korksun, çekinsin, sinsin falan anlamında söylemiyoruz. Kürtlerin bu anlamda özellikle böyle konumlarda bulunan Kürt şahsiyetlerin kendilerine dikkat etmeleri gerektiğini altını çiziyoruz. Bunlar her kılığa girer, dost kılığına da girer. Bu insanları pusuya düşürmek için ellerinden gelen her şeyi de yapar.
İşte tıpkı Sayın Generalimiz Musa Babahani'nin kalleşçe bir suikastle İran İslam Terör Devleti'nin işte tetikçilerinin yaptığı gibi. Dolayısıyla bizim Kürtlere, Kürt siyasi şahsiyetlere bu anlamda yani söyleyebileceğimiz şey şudur. Evet, Güney Kürdistan'da bir güvenlik ağı var. Ancak maalesef işgalcilerin istihbarat çalışmaları karşısında yetersiz kalıyor. Bu en azından bu noktada yetersiz kalıyor. Yani tabii ki sistemlerin, iktidarların, statülerin, yönetimlerin kendilerine sığınan insanların güvenliğini sağlamakla yükümlü gibi bir görevleri vardır. Ancak dediğim gibi yani Güney Kürdistan'ın da sonuç itibariyle sınırlı bir gücü var ve maalesef bunu bilen işgalci istihbarat ağları, örgütleri tamamen bu alana girmiş bulunmakta ve bu alanda Kürtlere karşı, Kürt yurtseverlerine karşı, Kürt aydınlarına karşı, Kürt siyasi şahsiyetlerine karşı kalleş pusularla suikastler düzenlemekte, Kürt şahsiyetlerini bir bir ortadan kaldırmak için çalışmalar yürütmektedir. Sayın komutanımız, generalimiz Musa Babahani, hani bunu ifade etmekte fayda var. Kırmaşah doğumludur. Rojhilat Kürdistan Kırmaşah doğumludur. 1999'dan beri Rojhilat Kürdistan Demokratik Partisi'nin üyesidir. Partinin 17. Kongresinde de Merkez Komite üyeliğine seçilmiş onurlu, kahraman bir Kürt evladıdır. İşgalci devletlerin zulmünden, baskısından kaçıp Güney Kürdistan'a bir biçimde sığınan siyasi Kürt şahsiyetlerine de şu çağrıda bulunmak isterim. Kendinize dikkat edin. Terör devletlerinin hukuku tanımadan gerçekleştirmiş olduğu bu kalleş katliamlara karşı kendinizi koruyun. Kendinizi Güle güle Kürdistan'ın kahraman yiğit generali Musa Babaxani. Güle güle. Yattığın yerde huzurla uyu. Kürdistan seni asla unutmayacak. Tekrar güle güle diyorum Kürdistan'ın kahraman yiğit generali Musa Babaxani. Güle güle. Kürdistan seni asla ama asla unutmayacak. Kürdistan kahramanlık mücadelesinin tarihine adın, mücadelen altın harflerle yazılacak. Bütün haydut ve terörist devletler bilsin ki bu kahramanlar Kürdistan'ın merkezi caddelerinde, parlamentolarında, üniversitelerinde kesinlikle ama kesinlikle unutulmaz kahramanlar olarak gelecek Kürt nesillere, bağımsız Kürdistan'ın Kürt nesillerine aktarılacaktır. Yine diyorum, güle güle Kürdistan'ın kahraman yiğit generali Musa Babaxani. Güle güle.